Evet, Palme Yayınları Güney serisi üçüncü A Y T denemesinin biyoloji sorularını çözelim birlikte. Birinci sorumuz e, iskelet ve kas sistemi ile alakalı. Diyor ki tüm kemik çeşitlerinde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Kemik çeşitleri dediği neydi? Bir kere biz dörde ayırıyorduk. Uzun kemik, daha sonra kısa kemik, yassı kemik, bir de herhangi bir kategoriye koyamamışlar da bunlara da ne demişler? Düzensiz şekilli kemik demişler. Ama aslında biz biliyoruz ki kemikler aslında iki gruba ayrılır. Uzun kemik ve diğerleri. Niye? Çünkü sadece uzun kemiklerde bulunan iki tane şey vardı. Neydi bunlar? Birincisi epifiz olarak adlandırdığımız uzun kemiklerin uç bölgelerinde bulunan hiyalin kıkırdaktan oluşan ve kemiğin boyca uzamasını sağlayan yapı. İkincisi ise kemiklerin ortasındaki kemik kanalında bulunan sarı kemik iliği. Biz buna kısaca sarı ilik diyelim. Bu ikisi sadece uzun kemikte var. Onun dışındaki her şey tüm kemik çeşitlerinde ortaktır. Biz neyi arıyorduk? Ortak olanları arıyorduk. Sarı kemik iliği hayır. Epifiz plağı hayır. Niye? Çünkü bu ikisi sadece uzun kemiklerde. Ama kemiğin dış yüzeyini kaplayan, yapısındaki kan damarlarıyla kemiğin onarılmasını e, ve beslenmesini sağlayan periost, yani kemik zarı tüm kemiklerde ortak ve süngerimsi kemik dokusunun içerisindeki boşlukları dolduran ve alyuvar üretimini gerçekleştiren kırmızı kemik iliği de tüm kemiklerde ortaktır. Biz ne oldu o zaman? Cevabımız iki ve üç olmuş oldu Ceyhan. Bir diğer soru. Aşağıda iskelet kasının kasılma birimi olan sarkomer şematize edilmiştir. Numaralandırılmış bölgelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi belki biraz alışık olduğunuzun dışında çizilmiş olabilir soru. Fakat biz şöyle onu tekrardan basitleştirelim. Bir kere aktin olarak adlandırdığımız ince lifler var, protein lifler var. Ve bu aktinlerin arasında bir de daha kalın miyozinler var değil mi? Şu ortaya çizmiş olduklarımız miyozin, diğerleri ise aktinler. Ve aktinlerin ortasında kalan şu boşluklara H bandı diyoruz. Ve sarkomerin sınırlarını belirleyen bir başka sarkomerin başladığı bölgeye Z çizgileri ismini veriyoruz. Ve bir de arkadaşlar burada aslında Z çizgisiyle miyozin arasında kalan bir boşluk var. Değil mi? Burası da I bandı olmuş oluyor. Şimdi buna göre bizim burada bahsettiğimiz şeyleri yukarıdaki şekle uyarlayalım. Bu alt taraftaki sizin bildiğiniz şekle birazcık daha çok benziyordur. Bir kere buradaki şu üç olarak gösterilen kısım I bandıdır. bir olarak gösterilen bölge hangisidir? H bandı mıdır?
H bandıdır değil mi? Çünkü aktinlerin arasındaki boşluklardı. Peki burada bir ile gösterdiği şey ne? bir ile gösterdiği ise bizim aslında şurada daha kalın olarak çizdiğimiz miyozin. Fakat bu miyozine A bandı da denilebilir ama biz ismini yazalım miyozin. Şunlar hangileriydi? Bunlar ise aktinlerdi. Ne arıyoruz? Doğruyu arıyoruz. Bir nolu kısmın boyu kasılma ve gevşeme sırasında değişmez. Bir nedir? Miyozindir. Evet, aktinin ve miyozinin boyu kasılma gevşeme sırasında değişmez. E biraz daha açalım. Başka ne değişmez? Kasılma ya da gevşeme, bakın fark etmez. Kasın çalışması sırasında aktinin, miyozinin boyları, A bandının boyu, kasın kütlesi ve kasın hacmi değişmez. Ne değişir? H bandı ve I bandı küçülür. Z çizgileri birbirine yaklaşır ve sarkomerin boyu da küçülür. İki nolu kısım H bandı olarak adlandırılır. Evet, zaten biz de yukarıda göstermiştik H bandı. üç nolu kısmın boyu kasılma sırasında kısalırken gevşeme sırasında uzar. Evet, H bandı ve I bandı ne yapıyordu? Kasılırken küçülüyordu, gevşerken uzuyordu. Dolayısıyla üçü de doğru olmuş oluyor. Bir diğer soru. Aşağıdaki şekilde bir sinir hücresinin yapısında bulunan bazı kısımlar harflerle gösterilmiştir. X, Y, Z kısımlarının işlevleriyle ilgili hangileri doğrudur? X dediği yer sinir hücresinin gövdesinden uzanan ve dendrit dediğimiz başka bir sinir hücresinin aksonuyla ya da reseptörlerle bağlantı yapan, sinaps yapan bölge. Burada da diyor ki başka bir nöron veya reseptörden gelen uyarıları algılar diyor. Bir doğru. iki. Y dediği yer. Y dediği yer e, sanki Schwann ya da oligodendrosit hücresine benziyor. Yani hücreyi gösteriyor. Aksonun izolasyonunu sağlayarak impuls iletimini hızlandırır. Şimdi dolaylı olarak doğru. Nasıl? Aslında impulsu hızlandıran miyelin kılıftır. Fakat bu miyelin kılıf kendiliğinden oluşmuyor. Y dediğimiz oligodendrosit hücresi ya da Schwann hücresi tarafından salgılanan yağ yapısında bir maddedir, değil mi? Miyelin kılıf ve impuls iletimini hızlandırır. O açıdan düşündüğümüzde doğru. Yoksa şöyle değil, yani Schwann hücresi değildir hızlandıran ya da oligodendrosit değildir. Onların ürettiği miyelin kılıf hızlandırır. O açıdan düşünelim. Nörotransmitter maddelerin sinaps boşluğuna salgılanmasını ise akson ucu salgılar. E zaten burada da gösterdiği yer akson ucu. O zaman cevabımız hepsi doğru olmuş oluyor Edirne. Bir diğeri gözde bulunan yapılardan e, verilen bu kısımların isimlerini soruyor. Bir kere gözümüzün en dış kısmında sert tabaka bulunuyor. Sert tabakanın gözün ön kısmında saydamlaşmasıyla da kornea oluşuyor. Ve kornea göze gelen ışığın ilk kırıldığı yerdir. Yani bu olacak.
Daha sonra bunun alt tarafında damar tabaka bulunuyor. Damar tabaka gözün ön kısmında farklılaşarak irisi oluşturuyor. Ve aynı zamanda damar tabakada bulunan kirpiksi kasların arasındaysa göz merceği bulunuyor ve asıcı bağlarla da bağlı olarak bulunuyor. Ve gözün en iç kısmındaysa görme ile ilgili reseptörlerin bulunduğu retina ya da diğer adıyla A tabaka bulunuyor. A tabakada reseptörlerin en yoğun olarak bulunduğu kısım ise sarı benektir. Dolayısıyla iki numara e, ne olabilir? Retina derse doğru. Saydam tabaka değil ama A tabaka derse doğru. Çünkü burasında da A tabaka. Bir diğeri sarı benek dediği için o da doğru. Demek ki cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Bir diğeri. Aşağıda miyelinsiz bir nöronun aksonunda impuls iletimi sırasında gerçekleşen elektriksel değişim verilmiştir. Numaralandırılmış bölgeler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir kere arkadaşlar normalde şunu belirtelim ilk başta. Sodyumu, potasyumu, şunu bunu bilmenize gerek yok. Öncelikle onu belirtelim. Ama sinir hücresinde üç tane durum söz konusudur impulsun iletimiyle alakalı. Bunlardan birincisine biz ne ad veriyoruz? Polarizasyon adını veriyoruz. Polarizasyon durumunda dışarıda sodyumlar, içeride potasyumlar vardır ve dış yüzey artı iç yüzey eksidir. İkincisi impulsun iletiminin yapıldığı bölge. Bu bölgeye depolarizasyon bölgesi denir ve dışarıdaki sodyumların da içeriye girmesiyle hem sodyumlar hem potasyumlar içeridedir ve bu durumda dışarısı eksi içerisi artı kabul edilir. Üçüncü durum ise impuls geçtikten sonra ortaya çıkan durum repolarizasyon. Bu durumdaysa içerideki potasyumlar tekrar burada dışarıya çıkar, sodyumlar içeride kalır ve dışarısı artı, içerisi ise eksi yüklüdür. Sonrasında ne oluyor? Yani buradaki sıralama aslında şöyle: polarizasyondan depolarizasyona, depolarizasyondan repolarizasyona ve en nihayetinde ise sodyum potasyum pompasıyla tekrar sodyumlar dışarı, potasyumlar içeriye alınarak polarizasyon sağlanmış oluyor. Ama e, polarizasyondan depolarizasyona geçerken sodyumların içeriye girmesi kolaylaştırılmış difüzyonla olur. İkinci dur, üçüncü durumda repolarizasyonda potasyum iyonlarının dışarıya çıkması da yine kolaylaştırılmış difüzyonla olur. Ama repolarizasyondan polarizasyona geçişte sodyumların ve potasyumların olması gereken yerlere geçmesi ise aktif taşımayla yapılır. Şimdi dolayısıyla burada impulsun olduğu bölge, yani depolarize bölge neresi? iki numaralı bölge. Ve impuls da soldan sağa doğru gidiyormuş. Demek ki üçe daha impuls gelmemiş. Yani polarize. Birdense demek ki az önce geçmiş impuls. Demek ki burası da repolarize bölge.
E aşağıdakini biz yukarıya uyguladığımızda o zaman üç numaralı bölgede dışarıda sodyum, içeride potasyum. iki numaralı bölgede herkes içeride. bir numaralı bölgede ise potasyum dışarıda, sodyum içeride. Buna göre çözelim, doğruları arıyoruz. Birinci bölgede potasyum iyonları hücre dışına çıkar. Evet, öyledir. İkinci bölgede nöron depolarize durumdadır. İmpuls iletimini yapıyor, doğru. Üçüncü bölgede plazma zarı dinlenme potansiyelindedir. Yani daha impuls henüz gelmemiş, bekleme modunda diyor. Bu da doğru. Cevabımız Edirne seçeneği. Bir sonraki soru. Progesteron hormonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Progesteron denilen hormon kim tarafından üretilir? Bir kere L H hormonunun öz-, et, özellikle L H hormonunun etkisiyle kime ürettirilir? Ovaryumlarda meydana gelen ve ovülasyon yani yumurtlamadan sonra folikülün oluşturmuş olduğu korpus luteum denilen bir yapı vardır. Progesteron hormonu bunun tarafından üretilir. Peki nereye etki eder? Hemen ovaryumun karşısında fallopi tüpü ve bu da rahimle bağlantılı. Daha öncesinde üretilen östrojen hormonunun etkisiyle rahim iç duvarlarındaki endometrium dokusu kalınlaşmıştır zaten. Ve burada bu korpus luteum, e, hormonu eğer yumurta döllenmiş ve zigotu oluşturmuşsa bölünmelerle meydana gelen yapı, artık embriyo diyebiliriz, gelip endometrium dokusuna tutunur ve progesteron hormonu bunun o bölgeye tutunmuş olarak kalmasını sağlar. Şimdi doğruları arıyoruz. Korpus luteum'dan salgılanır progesteron, doğru. Endometriumun kalınlaşmasını sağlayan östrojen hormonudur. Bu embriyonun tutunmasını sağlar. Hedef organa kan yoluyla taşınır. Bunun için düşünmeye gerek yok. Hangi hormon dese doğru. Çünkü tüm hormonlar zaten hedef organa kan yoluyla taşınırlar. Cevabımız bir ve üç Ceyhan. Bir diğer soru. Aşağıdaki şemada nükleik asitler ile ilgili olarak üç olay A, B, C harfleriyle gösterilmiş. Bu olaylarla ilgili hangileri doğru? A dediğimiz olay replikasyon. Hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Ama D N A sadece hücrenin çekirdeğinde yok. Mitokondri gibi, plastitler gibi organellerde de var. Bu organeller de sayısını artıracağı zaman replikasyon yapılır. Yani A yapılır. B, protein sentezi öncesinde gerekli olan R N A çeşitlerinin sentezlendiği transkripsiyon olayıdır. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde yapılır. C olayı ise hücrenin sitoplazmasında veya ribozom organeli bulunan yerlerde yapılan m R N A şifresine göre uygun amino asitlerin birbirlerine bağlanmasıyla proteinlerin sentezlendiği translasyon aşamasıdır. Şimdi doğruyu arıyoruz.
A olayı hücre bölünmesinin öncesinde gerçekleşir. Evet, gerçekleşir. İnterfazın S aşamasında gerçekleşir. Ve bunun neticesinde de hücredeki D N A ağırlığı iki katına çıkar. B olayı sırasında kullanılan nükleotitlerin yapısında riboz şekeri bulunur. B olayında R N A üretiliyor ve R N A üretimi sırasında azotlu organik bazlar riboz şekerleriyle bağlantı halindedir. Dolayısıyla riboz şekeri bulunur. Adenin, guanin, sitozin ya da urasil nükleotitlerin yapısında iki doğru. üç. C olayı tüm canlılarda ribozom organelinde gerçekleşir. Evet, C olayı protein sentezidir ve protein sentezini yapan da ribozom organelidir. Dolayısıyla üçü de doğru, cevabımız Edirne. Bir diğer soru. Sağlıklı bir bireye ait olan D N A molekülüne ait nicelikleriyle ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur diyor. Bir kere D N A'nın yapısında az önce de çizmiştik, nükleotitler var ve nükleotitlerin yapısında bir nükleotitte bir tane fosfat vardır. Mesela yüz tane nükleotit varsa yüz tane de fosfat vardır. yüz tane de deoksiriboz şekeri vardır. Şunlarsa adenin, guanin, sitozin, timin bazları. Bunların toplamı da yüzdür. Ama hepsi adenin değildir. Hepsi guanin değildir. Hepsi sitozin ya da timin de değildir. E şimdi biz o zaman göz kararı bir sayı oluşturalım. Mesela adenin diyelim, timin diyelim, guanin diyelim, sitozin diyelim. Toplam nükleotit sayımız da yüz olsun. Problem yok. O zaman bunların toplam sayısı kaç olacak? yüz olmuş olacak. Örneğin bunlardan yirmi tanesi adenin olsun. Bir önemi yok. Rastgele yazdım. O zaman yirmi tanesi de nedir? Timindir. yirmi yirmi kaç yaptı? kırk. Geriye kaldı altmış. Demek ki otuz tanesi guanin, otuz tanesi de nedir? Sitozindir. Şimdi bulmaya başlayalım. Bir kere adeninlerle timinler arasında ikili, guaninlerle sitozinler arasında ise üçlü bağlar bulunuyor. Dolayısıyla otuz çarpı üç ne yapar? doksan bağ buradan yapar. yirmi çarpı iki, kırk bağ da buradan yapar. Toplayınca kaç bağ yapıyor? yüz otuz bağ. E şimdi bizim elimizde yüz tane nükleotit vardı ama yüz otuz tane hidrojen bağı var. O zaman bunları yanlarına yazalım. Hani bizim örneğimizden yüz otuz tane hidrojen bağı vardı. Fosfat sayısı kaçtı? Nükleotit sayısı kadardı. Mesela yüzdü. E bunların hepsi de adenin olmayacağına göre biz örneğimizde bunu örneğin yirmi olarak kabul etmiştik. Ona da yirmi diyelim. O zaman burada ne olmuş oluyor? Çoktan aza doğru sıraladığımızda en fazla bir, sonra üç, en az ise iki olmuş oluyor. Yani bir, üç, iki şeklinde sıralama, cevabımız Denizli. Bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi genetik mühendisliğin sağladığı yararlardan birisi değildir? Bakın, genetik mühendisliği şudur. Bir A canlısı vardır, bir de B canlısı vardır. A canlısından alınan bir gen B canlısına aktarılır ve burada B canlısına e, ekstra özellikler kazandırdığımız için biz transgenik bir canlı elde etmiş oluruz ki buna da C canlısı ismi verilebilir.
Ne diyor burada? Hangisi genetik mühendisliğinin sağladığı yararlardan biri değildir? Genetik mühendisliği bir canlıyı daha iyi konuma getirmek için yapılabilir. Bir bakteriye örneğin insülin hormonu ürettirmek için yapılabilir, değil mi? Şimdi burada genetik mühendisliğiyle genler kesilip kopyalanarak veya canlıların genleri incelenerek adli vakaların çözümünde ihtimaldir, kolaylık sağlayabilir. Hormonlar örneğin insülin hormonunda olduğu gibi bakterilere daha ucuza ürettirilebilir. Tarım ilaçlarının kullanım oranı azaltılabilir. Çünkü mikroplara dayanıklı bitkiler elde edilebilir bu yöntemle. Taraz, tarım zararlılarına dirençli bitkiler, e zaten D ile E birbirine benzer şeyler. Fakat antibiyotik kullanımının artması zaten birincisi istenen bir şey değildir. İkincisi de genetik mühendisliği ile alakalı bir şey değildir. Antibiyotikler bakterileri öldürmek için kullanılan kimyasal maddelerdir. Genetik mühendisliği herhangi bir alakası yok. Cevabımız Adana. Evet, farklı duyu organlarında reseptörlerin bulunduğu bölgelerle ilgili hangisi doğrudur eşleştirmelerden diyor. Deride nerede bulunur? Dermis tabakasında bulunur. İşte burada Pacini cisimciği, ondan sonra Merkel diski, Meissner cisimciği gibi reseptörler var ve bunlar dermis alt deri tabakasında doğru. Koroid damar tabaka demektir. Gözde ise A tabaka üzerinde, yani retina üzerinde bulunur. Dolayısıyla ikinci bilgi yanlış, koroidde değil. Kulakta işitme ile alakalı yapılar salyangozun içerisindeki korti organında bulunur. O zaman bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız bir ve üç Denizli seçeneği. Bir diğer soru. İnsanda iskelet sistemini oluşturan kemik dokuya ait yapılar ve bu yapıların etkili olduğu olaylarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Periost, kemiğin enine büyümesini, onarılmasını ve yenilenmesini sağlar. Tüm kemik çeşitlerinde vardır. A doğru. Kırmızı kemik iliği al yuvar hücrelerinin üretimini sağlar. Süngerimsi kemik dokusunun boşluklarında bulunur. Yine tüm kemik çeşitlerinde vardır. B doğru. Epifiz plağı sadece uzun kemiklerin uç bölgelerinde bulunan hiyalin kıkırdaktan meydana gelir ve kemiğin boyca uzamasını sağlar. Bu da doğru. Sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerin ortasındaki kemik kanalında bulunur ve yağ depo eder. Kemik hücrelerinin oluşumunu sağlamaz. Kemik hücrelerinin oluşumunu sağlayan başka kemik hücreleridir. Osteoblast adı verilir bu hücrelere. Sarı kemik iliği yağ depo ediyordu. Yanlışı bulduk. Ama diğerine de bakalım. Eklem kıkırdağı, oynar eklemlerde bulunan eklem kıkırdağı kemiklerin birbirlerine olan sürtünmesini azaltarak kemiğin aşınmasını engeller. Ki burada da öyle diyor zaten. Doğru, yanlış olan Denizli'ydi. Evet, bir diğer soru. Diyor ki aşağıdaki şemada bir hücrede gerçekleşen iki olay verilmiştir. Şemada X ve Y olayları için hangisi yanlıştır? Bakın, D N A'dan R N A'nın üretilmesi olayı transkripsiyondur.
Transkripsiyonda hangi protein üretilecekse onun kalıbı çıkartılır. Y olayı ise ribozomlarda m R N A'nın kullanılmasıyla proteinin sentezlenmesi ki buna da translasyon olayı ismini veriyoruz. Evet, translasyon protein sentezi demektir. Yanlış arıyoruz. X olayındaki bir hata kalıtsal olabilir diyor. Direkt yanlışı bulduk. A yanlış. Niye yanlış? Çünkü transkripsiyonla üretilen m R N A zaten görevi bittikten sonra parçalanıyor, sindiriliyor. Yani üretildikten sonra ilelebet kalmıyor, hücreden hücreye aktarılmıyor. Anlık üretilen, fotokopi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kitaptan fotokopi çekiyorsunuz, çözüyorsunuz soruyu, yırtıp atıyorsunuz. O zaman kalıtsal değildir. Ama diğerlerine de bakalım. Hangisi kalıtsaldır? Ha, onu da söyleyelim bu arada. Burada vermemiş ama replikasyon sırasındaki bir problem kalıtsal olabilir. Ama ne transkripsiyonda ne translasyondaki hata kalıtsal değildir. Y olayı ribozom organelinde gerçekleşir. Evet, amino asitlerin birbirlerine peptit bağlarıyla bağlanmasıyla proteinlerin dipeptit, tripeptit ya da polipeptit fark etmez. Bunların üretilmesi ribozomda yapılır. Her iki olayda da enzimler görev yapar. Evet, zaten enzimlerin görev yapmadığı çok nadir olaylar var. Bir diğeri Y olayında oluşan peptit bağı sayısı kadar su üretilir. Evet, diyelim ki iki tane amino asit birbirine bağlanıyorsa bir tane peptit bağıyla aradan bir tane su çıkar. Bir bağ daha kuruluyorsa bir su daha çıkar. Bir bağ daha kuruluyorsa bir su daha çıkar. O zaman bağ sayısıyla su sayısı birbirine eşittir. X olayında D N A miktarı değişmez. Evet, sonuçta fotokopi çektirirken kitabın miktarı değişmiyor. Ama fotokopi çekilen kağıdın miktarı yani R N A miktarı ise artıyor. Dolayısıyla bu da doğru. Zaten cevaba ne demiştik? Adana'ya yanlış demiştik. Ve son sorumuz. Diyor ki amino asit dizilimi e, üçgen, yuvarlak, üçgen, yuvarlak, kare şeklinde olan bir polipeptidin sentezlenebilmesi için şifre veren D N A molekülünün kalıp zincirinin nükleotit dizilimi hangisindeki gibidir diyor. Şifreleyen kodonu vermiş. Bakın burada kodon nerede bulunur? Kodon m R N A'da bulunur. Bizden neyi istiyor? Bizden D N A şifresini istiyor. Bakın şu diyelim ki m R N A olsun. Tamam. Bunun karşısındaki şu da D N A olmuş olsun. Bize neyi vermiş? m R N A'yı vermiş. Biz buradan yola çıkarak şunu bulacağız. Şimdi önce üçgen var. Üçgenin karşılığı ne? C A U. O zaman C A U'nun karşılığı nedir? G T A'dır. Sonra ne geliyor? Yuvarlak geliyor. Yuvarlak hangisiymiş? G C U. G C U. O zaman bunun karşılığı D N A'da nedir? C G A'dır. Sonra ne geliyor? Bir üçgen daha. Aslında bakmaya bile gerek yok. Direkt yazabiliriz. G T A. Sonra ne geliyor? Yine bir yuvarlak. Yine C G A. Sonra ne geliyor? Kare geliyor. Cevap çıktı zaten. G C U'nun karşılığı ne olacaktır o zaman en sonda? C G A olacaktır değil mi? Öyle mi olacaktır? Evet, o şekilde olacaktır.
Şimdi o zaman buna uygun cevap G T A, C G A, G T A diye gidiyor. E, hangisi oluyor o zaman? G T A, C G A, G T A, C G A. Evet, şu olmuş oluyor. Aynen. Pardon, şu en sondakini özür diliyorum. Yanlış yapmıştık. En sondaki karenin karşılığı A G G idi. A G G'nin karşılığı burada T, C, C olmuş oluyor. Cevap Bursa. Yani yapılma mantığını anladık herhalde, değil mi? m R N A üzerinden burada D N A'nın anlamlı ipliğinin nükleotit dizilimini bulduk. Ee, burada başlatıcı ve bitirici kodonlarla alakalı bir şey vermemiş. Sadece amino asitleri şifreleyenleri versek kafidir. Başarılar, bir sonraki sınavda görüşmek üzere.